Eyvallah.
Tamamdır tutmaç. Başlatıyorum okeyseniz. Let's go diyorum. Hazır mıyız?
Dünden hazırım.
Tabii.
Hazırız.
Let's go dedim o zaman. Güzel güzel. Ayın başlangıcı. Mehmet abiyle hem de. Hadi bakayım.
Ah be. Ben ilk tur İbrahim'i başkan seçerim. Ama seçemiyorum. Oyunum dondu.
Aha.
Oyun İbrahim'i başkan istemiyor.
Yok abi, hala dönüyor.
Aynen, ben de seçemiyorum.
Hala dönüyor abi. Geldi.
Hah geldi.
Ben Mehmet abiye verdim.
Ben uçan tabii
Asacağımız kişiyi seçtik.
Ben de verdim kendim, hadi bakalım. Şimdi hain geldi. Ee, ben dur. Komşumdan başlıyorum. Ben. Valla biz komşudan bir başlangıcı bir yapalım. Hani bir açılışımızı bir yapalım. Kafa bir karışsın. Baycı'ya bir gidelim. Gidelim bakalım bir. Çanta butu kesti. Baycı'yı kestik. İkisi birden öldü. Hayda. Sarı rengi aldığı için yoksa demiş.
Abi.
Ah be.
Rengi aldığı için mi?
Honor yeşilleri karıştırmışsın bak.
Aa, bu da bak Muhammed. Mehmet abi.
İbo.
<laughs> ben, ben, sesimi çıkarmadım.
Ben-
Biri yeşil.
Seçmedim. <laughs> Yaşıyorum o sayede.
Biri yeşil, biri sarı.
Evet.
Evet, ben iki tane şüpheliye de yöneltmek istiyorum soruları.
Muhammed. Emin ol hiçbir zaman renkleri karıştırmam kardeşim.
İbo komşu ölmüş yani sana da sormaları lazım.
zaman-
<laughs> Hep yapıyorlar ona.
Aa, evet. Üç tane, üç tane şüpheli var.
Ya bu, bu var ya meta, tamam mı? Böyle ben kesiyorum komşumu diye. Bir, benim şeyim üstüme bir düşmüşler böyle. Tamam mı? Sanki hepsini ben kesiyorum gibi.
Peder. Peder hakkı rahmetine kavuşacaksın kardeşim.
Muhtemelen ya.
Haluk abi.
Ben de
Sen mavi misin?
hayır değilim.
Tamam abi. Sana güveniyorum.
Öyle hayırdır, mavi olmadığı için de sen Haluk abi mi keseceksin? Muhammed'in yeşil olduğu için Baycı'yı kesip de Mehmet abinin sarı olduğu için Uçun Atabut'u kestiği gibi.
Şimdi örne örnek şey söyleyeceğim.
Benim nefesim yetmedi gibi bu.
Ee, mavi olsam bile ben Holo'ya mavi olduğumu söyleyemem.
<laughs>
Çünkü Holo mavilere karşı bir alerjisi var.
Yakalandık.
Yani kesebilir yani o yüzden.
Hmm.
Geçmiş olsun Ceren.
Teşekkür ederim abi. Bir an tedirgin oldum ama sen de kendine dikkat et. Haluk abi aynı.
Evet, şu an rengim ifşalandı. Sarı olmadığım ortaya
Ay.
Evet.
çıktı.
Bir şey söyleyeceğim Peder, ben de aynı durumdayım kardeşim.
Niye?
Haluk abi de komşunu <laughs> kesmiş olabilir.
Olabilir, doğru.
Haluk abi.
Efendim?
Anlaşabiliriz abi.
Ama ben haine göz kırpıyorum. Ben maviyim ya.
Peder'i asalım.
Ben de göz kırpıyorum.
Grizzly.
Kırpayım mı ben de?
Hayır arkadaşlar.
Kırk bakayım.
Peder'e göz kırparsam şu an üçüncü oyu alacak.
Ee, oy veriyorsunuz da dörtte gitti asamayacağız. Hmm.
Neyse ben verdim. Atlaya da beş olsun.
Hiç info yok mu?
Info yok.
Hiç.
Abi abi info var. Ben şeyim eee maviyim ama şeysiz maviyim.
Rolünü söyleme de. Ha, okey.
Hani şey olarak maviyim. Sen anladın onu.
Her an çalabilen bir mavi.
Ben de maviyim.
Ben anlamadım da bence mavi değilsin Muhammed.
Bilemezsiniz artık. Abi sen, sen anladın onu. Ben atladım.
Yani Haluk abi keşke mavi olsaydın.
Abi.
Atlamadım. Hadi bakalım. Pek bir info çıkacak gibi
Senle doğalım.
Verdim.
gelmedi bana.
Gözcü be- bana gelsin, İbo'yu yakalayabilir arkadaşlar.
Hala olabiliriz oğlum.
<laughs> Ya seri kal... Ha, olmaz.
Mavi misin abi?
Doğru.
Evet.
Güzel güzel.
Güzel, tamam. Bir dikkat çekmeye çalıştık. Bilerek bir sataştık falan. Bilerek sataştık. Bir Muhammed'i ispiyonlayalım. Bak Muhammed, Muhammed'i ispiyonlayacağız, tamam mı? Muhammed'in kestiğini iddia edeceğiz. Yok yok bir şey olmaz. Meryem hoş geldin. Eğer tabi M R Y M Meryem'se. Riskli değil ya. Bence güzel. Bir sıkıntı yok yani. Muhammed'deyiz. Bakalım. Çıkıyor meydana ve sen diyor. Animasyondan önce konuştum bu sefer.
Lan oğlum ben niye ya?
Muhammed?
<laughs> Ben, ben niye?
<laughs> Kardeşim yeşil avlayamazsın öyle.
Oy.
Ben bir söz istiyorum.
Aa!
Dur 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 dur. Oo sen diyor spesifik.
Ya bak ya.
Mehmet abi.
Nasıl tutturuyoruz ya?
Oy.
Evet, helal.
Abi ne yapacağız şimdi?
Hayda.
Hayda.
Hmm, bir kill bir kill çıkmış.
Ben bir şey diyeyim mi? Mehmet abi ben bir şey diyeyim mi? İspiyoncular konuşmadan önce ben bir şey söyleyeyim. Holo dedektif öldü ya.
Öyle.
Holo muhtemelen Haluk abi de ya mavi ya da yeşil gördü.
Evet.
Mavi misin diye sordu. Bir tane bilinmeyen çıktığına göre siz anladınız onu.
Ben <clears throat> ben söyleyebilirim bu arada.
Evet. Evet abi neyse.
Ben hırsızım. Ben hırsızım, Q'nu kestim.
İnandım.
Ne çaldın?
Ne çaldın?
Ne çaldığımı şu an söylemek istemiyorum çünkü.
Ha, ya yeşil mi mavi mi?
Tamam.
Kırmızı
Bir
Ye- yeşil
olsa söylemeyecektin
dakika.
ye- ye- yeşil çaldım.
zaten.
Yeşil çaldım.
O zaman abi arttırıyorum. Ben de hırsızdım. Queen'i çaldım. Ee, Haluk abi du- kestiyse eğer Queen'i söylesin hadi bakalım.
Rolümü şu an söylemek istemiyorum.
Oy.
Ee, o zaman hırsız değilsin abi.
Ce Ce Cerem Nur onu ben kestim. Yani ben niye rolümü söyleyeyim ki sana?
Abi abi bak ben kestim. İkimiz de kestiğimize göre aynı rolden olmalıyız değil mi?
Ayrıyetten ay, ay,
Bu arada ben Cerem'e güveniyorum çünkü ben bugün Cerem'e kurdum tuzağını ve birini yakaladım.
e,
Çünkü mavi Muhammed'in Muhammed'in
Bir dakika spesifik söz vereceğim. Bir Haluk abi gel bitirsin.
ba- bana da provokatör geldi bu arada bu gece.
Cerem.
Efendim?
Provokatör mü peki yani gerçekten Queen Escobar?
Yok, Haluk abiye provokatör gitmiş onu söyledi.
Hayır, Haluk abiye provokatör gidemez.
Evet.
Sen hırsızsan sana da provokatör gider.
Yok,
Hayır ya,
Yok
onu
Haluk
yok ben
provoke etmeye
Haluk'u biri
o
gitmiş.
provoke etmiş.
ayrı bir info verdim aynen.
<laughs> Şey konu.
Ha.
Hani Haluk abinin üstünde iki yazıyor. Dikkat çekmek.
Evet, kırmızıları yönlendirmek gibi olmasın.
Ya bu arada e, bu arada oy veriyor. Hainler bana oy veriyor. Holo bana özellikle sordu. Yüksek ihtimal ben de yeşil veya hırsızı gördü. E, istiyorsan seninle oynayabiliriz. Mavi misin diye ısrarla sordu. Ben de evet maviyim dedim. Ö- Onu duydunuz mu bilmiyorum.
Hı hı.
Niye madem Holo'yu çalmadın abi?
Ama Holo gece seni
Yani madem adam belli ki senin rolünü tahmin etti. Kesilecekti. Niye gidip hani kurtarmadın infoları?
ben de dedektif olduğunu anlayamadım.
Evet.
Bence rolü söyle. E, iki oy da aldın. E, asılma yani. Şu an kırmızı bulmamız lazım.
Ya bu arada Cere, Cerem Nur'a neden güveniyorsunuz ki?
Çünkü ben Cerem Nur'a tuzak kurdum bu gece, birini yakaladım.
Mehmet abi.
Cerem Nur'dan kesin eminim yani. Bir de bir kill çıktı.
Bence spesifikte bir güzel bir info var ya.
Olabilir.
Ve bir kill çıktı, evet. Bir spesifiği de dinleyelim.
Aa evet evet.
Evet, spesifik.
Spesifik.
Abi şimdi Mehmet abi senin rolün tuzakçı mı?
Evet, tuzakçıyım. Sen beni ispiyonladın işte.
Ee, abi abi yalan söylüyor. Yani ben deli de olabilirim de kırmızı tuzakçı görünüyor.
İşte bak.
Hayda.
Oyda.
Dur bakalım. Bir de ben de ispiyonlamayayım.
Yani bilemiyorum ama
Bakalım ben deli miyim değil mi? Ben değilsem eğer spesifik şeydir. E, akıllı olandır. Mehmet abi direkt asarız. Muhammed, e, ben seni ispiyonladığımda şey gördüm. E, provokatör doğru mu?
Doğru.
Haluk abi sen mi şey yaptın?
Doğru doğru. Yok ben etmedim. İki duruyor daha. Ama provokatörüm doğru.
Spesifikten emin olamayız şimdi. Deli de olabilir, akıllı da olabilir ama
Evet.
deli de
ben deli değilim ama bilmiyorum.
Suçlanmış da olabilir Mehmet abi.
Ya bir de şöyle olabilir. Bak Cerem Nur'la Mehmet abi de duo olabilir bu arada.
Oy vermeyin, oy
Oy, oy vermeyin ya bence.
Ben bu
vermeyin.
Evet.
arada oy vermedim Haluk'a.
Hayda.
beş oy oldu.
Vermeyin, vermeyin.
Maviler ve kırmızılar
Ben
Asacağım o zaman.
astırdı ya.
Yapacak bir şey yok.
Maviler.
Rolünü söylemedi abi.
Oy.
Onun için verdik oyu.
Hayda.
Cerem sen de
Ya Haluk abi.
ya.
çaldım dedin.
Abi o çalmamış işte.
<laughs>
Abi riske atmalı mıyız sence? Şimdi gerçekten çaldılarsa ve Queen Escobar gerçekten bir seri katilse Peder maviyim demişti. Ama deli olmadığı ortaya çıkar. Spesifiği kesersen Muhammed'i aldım ben. Muhammed'i ben keseceğim.
Hadi bakalım. Bence çalmadılar ya. Bence S K'ydı. Haluk abi kesti. Çaldığını iddia etti. Bana öyle geliyor. Bilmiyorum. Nasip kısmet. Hadi bakalım. Ama biz çok güzel oynamadık mı bak? Tertemiz oynamadık mı biz? Ortağımızı nasıl kurtardık? Spesifiğin değil olup olmadığını nasıl kafa karıştırdık? Hayda boş gezen. Provokatörmüş o da. Uf, çok kötü oldu. Muhammed de gitti.
Ah be Muhammed.
En azından biri provoke etseydi kazanırdık ya. Evet Cerem.
Şimdi İbrahim'in deli olmadığını anladık. Mehmet abi sen kime tuzak kurdun?
Ben bu tur sana yine tuzak kurdum.
Kimse düştü mü abi?
Kimse düşmedi.
Ya ben bir şey söyleyeceğim Cerem Nur.
Hmm.
Evet Peder.
Efendim.
Sen yeşil mi çaldın?
Evet, yeşil çaldım.
Tamam, sen spesifik yeşilsiniz. Ben de maviyim demiştim.
Ben.
Ben hortlağım. Tamam, ben açıklıyorum.
Ben neyim?
Benim senle mister C hainsiniz ya.
Peder.
Şey, aynen. Siz hainsiniz ikiniz.
Spesifikle İbrahim hain peder ya da spesifikle sen hainsin.
Ben mumcuyum.
Abi bizim ispiyonladığımız gece kill çıktı ama normal hain kill aldı bir tane.
Ben söylüyorum. Ben mumcuyum.
Bir kill. Bir kill çıktı. Diğeri soru işareti.
E ama o zaman ikimiz olamayız.
İşimiz hortlağa kaldı ya. Oy vermeyin de.
E şimdi şöyle
Tabii evet. İbo'yla ikisi aynı anda dua olamaz. İkisi de ispiyonladı.
bak.
Bir tane hain kili çıktı.
Cerem hain misin değil misin? Mehmet abi bir saattir sana tuzak kurduğunu söylüyor.
Ben, yok ben ben hain değilim.
Yakalandığını falan iddia ediyor.
Ee, Haluk abi çaldım deyince Haluk abiye ben dedim hani çaldıysan söyle madem neysin diye. Söylemedi. Seri katil çıktı. O da kesmiş belli ki. Ee, yeşil çaldım ben. O el e, bir tane benim kilim bir de holo çıkmıştı. Spesifikle sen ispiyonlamıştın. Ben spesifiğin kesişim kümesi olduğunu düşünüyorum ve asalım diyorum.
Bence spesifik e, hain değil. Ama o, o yeşil.
Abi ben hain değilim. Bence Mehmet abi asmalıyız ama bilemedim.
Ya ben zaten şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim ben ha, İbo'yla mister C'nin hain olduğunu düşünüyorum.
Ben direkt spesifik diyorum ya.
Benim mumum da mister C'de. Ama beni assanız da bir şey fark etmeyecek. Yine hainler kazanacak diye düşünüyorum.
Evet gene kazanacaklar.
Ama ben mumcu olarak kendime verdim.
Bence spesifikle pederde şey olduğum için ben spesifik diyorum ya. Bence ikisi hain.
Abi bence Mehmet abi ya. Mehmet abi.
Abi mavi yok ya bir tane. Biri bendim, biri seri katil, biri eksik.
Cerem o zaman spesifiğin ortağı sen değilsen Mehmet abi değil mi?
O da peder benim.
<laughs> Mavi var, mavi var Cem. <laughs> Mavi var.
Spesifiği bir asarım. Sen mavi işte peder olabilir abi.
Mavi var. Hayır mavi ver benim benim.
Ya Cerem Nur, onu asma. Ben diyorum ki ben maviyim.
Abi ben değil.
Yeşil olarak bari ben kazanayım. Siz zaten kazanamayacaksınız. Ben mavi olarak, hortlak olarak kazanayım. Bana oy verin.
Yo bana ne, ben yapacağım.
Mehmet abiye bir oy verdi. Kim verdi? Mehmet abiye kim verdi?
Abi ben verdim Mehmet abi ya.
Hayda spesifik.
Abi Mehmet abi ben ispiyonladım.
Ya spesifik.
Bir de sürekli Ceren Nur'a kurdum diyor. Biri düştü diyor. Giden kişi de belli değil.
Tamam ben de diyorum ki mumum onda, beni assanıza.
Ceren, ben Haluk abinin olayından dolayı sana güveniyorum. Bence bu iki ortak birbirini suçluyor. Yani
Ya bir şey diyeyim mi? İbo bana güveniyorsa benim satacağımı bilir kesin İbo.
Ya ben diyorum biri İbo biri Mehmet abi zaten ya.
Güzel mantık. Güzel mantık.
Mehmet abi biz işimizi garantiye alalım. Gel pedere verelim. Gel güven bana, kazanıyoruz her türlü.
Ya abi. Abi spesifik.
Mehmet abi ver. Mehmet abi. Yine kazanıyoruz zaten her türlü. Güzel. Öyle de olur. Ee, şu mumcunun mumunu ben dikeyim. Peder'e biz gidelim. Peder'e biz gidelim. Bize mum dikecekti, biz ona mum dikelim. Bize mum dikmek neymiş görsün. <laughs> Zaten kazanıyorduk her türlü. Hayda Ceren.
Aa, üç hain
İkiniz mi
Ya.
kalmış.
haindiniz?
Üç hain kalmıştı.
<laughs> Ah be Ceren. Ama çok iyi yattım var ya. Spesifiğin şeyinin üstüne, infosunun üstüne çok iyi yattım. Deli olabilir falan dedim. Ah be peder, sen bize mum dikecektin, biz sana mum diktik.
Ya böyle
Ah be.
Ah be.
Bu arada Masumlar oyunu kazanabilirdi. Yanlış oynadılar. İbo'yu asıp sonra iki tur Peder'i astırsalardı anlaş. Çok rahat alıyorlardı oyunu.
Ya oylar verilmişti ki.
Ah.
Ah be Ceren.
Ah be İbo, ben sana oy vereceğim gene de, bana ne.
<laughs> Mehmet abi beni asacak zaten biliyorum.
Mehmet abi assana İbo'yu.
Mehmet abi.
Her türlü kazanıyorsun.
Abi İbo'nun İbo'nun oyununu buldum.
Yani bir şey yerine yani ama şöyle İbrahim, hani mesela bir köy meydanına çıkıp böyle bir hani astrolist alkışlanır ya hani böyle bir şeyin sonunda.
<laughs> Evet, alkışlarla gönderelim mi seni diyorsun?
<laughs> Alkışlarla göndermeyelim mi?
Alkışlanacak abi zaten. O zaten alkışlanacak.
Gönderelim abi.
İbo'yu da gönder abi. O seni geçen el satıyordu pederle bak.
Ama bence bu oyun az solist Cerem oldu.
Astrolist gerçekten Ceren'de.
Ya abi ya.
<laughs>
O da deli çıktı.
Yine deliymiş.
Deli olduğumun farkındaydım zaten de.
Zaten deli oldu mu Ceren direkt bize
Deli dedektif çaldım.
Abi İbo'yu asacaktın ya.
oynuyor ya.
İbo satıyordu seni.
Escobar da deliymiş ya garibim.
Benden deliyi çaldı.
Aynen.
Sen neyin delisiydin Escobar?
Ben ispiyoncu deliydim.
Dedektif.
Hmm.
Aa, ispiyoncu mu?
Ah be.
Ben dedektif çaldım.
Abi
Tabii tabii.
Değişiyor zaten deli olunca.
bana inanacaktınız abi.
Delinin aklına uydunuz, astırdınız beni ya.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Sen de pek masum değil misin abi?
Ah be Haluk abi.
<laughs>
Benim info da çok güzeldi ama orada yani. Muhammed'i ispiyonladım. Dedim ben deli değilsem hani sen deli olabilirsin ama ben deliysem yüzde yüz haklısın dedim orada. Bir güven kazandım yani.
Çok şanslı ya.
Tam var ya.
Ama Haluk şanssızdın. Yani hırsızın çaldığı kişiye gidip onu kesmen o, o gece sen kendin de gittin kestin değil mi?
Diğer ispiyoncu.
O yüzden dedin.
Abi benim provokatör olduğumu anladınız mı siz yoksa öyle şansa mı geldiniz?
Şansa.
Abi ben anladım. Dedim ki Haluk abi etse etse boş gezen abi provoke eder.
Whitehead hoş geldin.
Gidip ondan çalmayayım. Escobar'ı kes. <laughs> Yoksa sana gelecek.
<laughs>
Ben bir iki saniyenizi rica ediyorum.
Beni iki kişi şey
Evet sevgili YouTube, bu tarz videoların devamının gelmesi için istiyorsanız hemen aşağıdan beğenebilirsiniz. Bence güzel bir bölümdü. Bence YouTube'da güzeldi, hoştu. Beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın daha fazla izlenmesini sağlarsınız. Bu da bana katkı sağlar. Çok teşekkür ederim efendim.